Bölgede dondurucu iklim su tesisatlarını çalışmaz hale getirir. Su boruları döşense bile içindeki su anında donar. Bu yüzden insanlar el yıkama veya yemek yapma gibi günlük ihtiyaçlarını önceden depoladıkları suyla karşılarlar. Tesisat altyapısının olmaması evlerin içinde duş ve tuvalet gibi temel hijyen olanaklarının bulunmadığı anlamına geliyor. Tuvalete gitmek isterse kısa mesafe de olsa donmamak için üst üste kıyafet giyip hızla hareket etmeli. Bu şekilde ihtiyaç görmek hiç konforlu bir deneyim değil. Ama bu tuvalet ise farklı çünkü ısıtmalı. Ancak bu tip tuvaletler asla havalandırılamıyor. Çünkü havalandırılması için kullanılacak soğuk hava ısıtma sistemini bozar. Kötü kokuya rağmen bu tuvaletler yine de soğuktan korunmak için tercih ediliyor. Buradaki tek su kaynağı. Bölge halkı nehirden buz kalıpları topluyor ve buzu eriterek su ihtiyaçlarını böyle karşılıyor.
Надо быстро работать, если холодно.
Hava çok soğukken hızlı çalışmalısın, yoksa donarsın.
То замерзнешь.
<laughs>
Buz